Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iç içe while döngülerini göreceğiz. Örneğin A değişkenini atayalım. sıfır diyelim. B değişkeni de sıfır olsun. While diyelim. A küçüktür ondan olduğu sürece yine ikinci while'ımızı yazalım. While B küçüktür beşten diyelim. Ve C değişkenini yazalım. C eşittir sıfır olsun. C'yi bir artıralım arkadaşlar. Basit işlemlere başlayalım. End diyelim. End diyelim. Tabi burada dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar, daha önceki derste belirttiğim gibi while'ın ilk yazdığımız şartın geçersiz kılınabilmesi için burada döngünün içine B, A ve B değerlerini artırmamız gerekiyor. Ve bu döngü, bu end, bu while'a ait olduğundan dolayı B sayısını artıracağız. Yani B eşittir B artı bir şeklinde B sayısını artıracağız. Ve burada da bu dıştaki while'ımız A'nın A şartına bağlı. Dolayısıyla A eşittir A artı bir şeklinde yazalım. Eğer bunları yanlış yazmış olsaydık A eşittir A artı biri buraya, B eşittir B artı biri de buraya yazmış olsaydık, örneğin şöyle bunu silelim arkadaşlar. Şu şekilde yazmış olsaydık, burada bu içteki while döngüsü B şartının beşten küçük olmasını arayacağından dolayı bu döngü sonsuz olacaktır. Çünkü B'yi biz herhangi bir şekilde artırmadık bu döngünün içinde. Dolayısıyla bu döngünün içinden hiçbir zaman çıkmayacak ve A ve C sayısını sonsuza kadar artıracaktır. Bundan dolayı buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Hangi döngü içindeyse o döngünün e, şartını değiştirecek komutu yazmamız lazım. Burada yaptığımız işleme bakacak olursak arkadaşlar, A, B ve C sayılarını sıfıra eşledik ve A ondan küçük olduğu sürece bu büyük döngünün içine girecek ve ikinci while döngümüz B'nin beşten küçük olma şartını arayacak. Dolayısıyla C'yi artıracağız. C'nin ilk değeri sıfırdı. C beşe kadar artmış olacak. Fakat bu artış for döngüsünde olduğu gibi beş çarpı on kez, yani elli kez yapılmayacak. Çünkü bu döngüyü tamamladığında B sayısı beşe ulaşmış olacak. Burada artırmıştık. B sayısı beşe ulaşmış olacak ve bu döngüden çıkacak. Şu an B sayımız beş. A'yı bir artıracak.
A iki olacak. Tekrar buraya gelecek. While B küçüktür beş diyecek. Fakat B sayımız beş olduğundan dolayı bu döngüye girmeyecek ve tekrar buraya gelecek. Bu şekilde A'yı artırarak A on ona kadar devam edecek. Bu döngüye bir kez girecek. Ve run dediğim zaman bunu daha net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. A değeri on oldu. Birer birer artarak A'yı on yaptık. B yine aynı şekilde beş oldu ve C değerimiz beş oldu. Çünkü bu döngüye girdi ve beş kez bu işlemi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi e, bunu for döngüsündeki gibi yapmak istersek nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yapmamız gereken şey arkadaşlar, B eşittir sıfır diyerek B'yi bu döngüden çıktıktan sonra sıfıra eşitleriz. Çünkü A şartı, yani bu dıştaki döngü şartı sağlandığında başa gelecek e, işlemimiz ve tekrar bu şartı e, şarta bakacak ve biz B değerini bu döngüden çıktıktan sonra sıfır yaptığımızdan dolayı, yani ilk değerine tekrar döndürdüğümüzden dolayı bu dıştaki döngü her başa geldiğinde yine bu while döngüsünün içine girecek ve bu while döngüsü içinde yazmış olduğumuz işlemi gerçekleştirecek. Dolayısıyla C e, en son değer olarak beş çarpı on elli değerini alacak. Çünkü elli kez bu işlemi yapmış oluyoruz bu şekilde. Tekrar anlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C'nin değeri elli oldu ve B'nin değeri sıfır. Çünkü bu e, döngüyü tamamladı. En son buraya geldi, B'yi sıfır yaptı ve A on değerine ulaştığı zaman bu döngü, örneğin A on değerine ulaştı. B de sıfır değerine ulaştı. Buraya geldiğinde bakacak A e, küçüktür on e, şartını sağlamıyor ve buradan çıkış yapacak. Dolayısıyla A'mız on, B'miz sıfır, C'miz elli olarak programımızı tamamlamış olacağız. Bu örneğimizi biraz değiştirelim arkadaşlar. C'ye bir değil A değerini atay-, ekleyelim. Şu ifadeleri biraz küçültelim daha kolay görebilmek için. dört, dört diyelim. Şimdi yapılacak işlem şudur arkadaşlar. Yine A, B ve C değerlerine sıfır atanacak. Ee, ilk olarak A'nın üçten küçük olup olmadığını kontrol edecek. Evet, A üçten küçük. Daha sonra buraya gelecek. B'nin dörtten e, küçük olup olmadığını kontrol edecek. B de dörtten küçük. <clears throat> Yani iki şart da sağlanmış olacak. Ve içteki döngüye girecek. C'nin ilk değeri sıfır. İlk değerimiz sıfır. A'nın ilk değeri sıfır olduğundan dolayı sıfır artı sıfır. Herhangi bir değişiklik olmayacak yani C'de. B'yi bir artıracak. Ve bu e, B iki olacak. Pardon, B'miz bir olacak. Yine bu şart sağlanacak. B dörde eşit olana kadar bu döngü devam edecek. B dörde eşit olduğunda bu döngüden çıkacak. Bu sefer A'yı bir artıracak. A'nın ilk değeri sıfırdı ve A bir oldu. Daha sonra B'yi sıfırlayacak.
Ve A bir olduğundan e, buraya gelecek tekrardan döngümüzün başına. Ve bu şarta bakacak. A üçten küçük mü? Evet, küçük. Buraya gelecek. B dörtten küçük mü? Evet, çünkü B'yi en son sıfırlamıştık. B de dörtten küçük olduğundan dolayı C'ye A'nın şimdiki değeri olan biri ekleyecek. C bir olacak. Daha sonra B'yi bir artıracak. B bu şart sağlandığından dolayı tekrar buraya gelecek. Ve C'ye yine A ekleyecek. Yani bir değerini ekleyecek. iki. Bu şekilde döngü dört kez yapılacak. Ve C değeri dörde ulaşacak. Daha sonra e, bu içteki döngüden çıkacak. Sonra A'yı tekrar bir artıracağız. A değeri iki olacak. Bu şart yine sağlandığından dolayı e, içteki döngüye geçeceğiz. İçteki döngüde yine B'yi en son sıfır yaptığımızdan dolayı B değeri e, bu şartı sağladığından dolayı tekrar bu döngünün içine girecek. E, bu sefer C eşittir C artı A, yani C artı iki olacak. Bu sefer e, ikişer artışlar yapacak ve dört kez gerçekleştirecek. C'nin bir önceki değeri dörttü. Yine bu şey bu sefer ikişer artışları dört kez yapacağından dolayı yani sekiz eklenecek ve C'nin son değeri sekiz olacak. Ee, A'nın son değeri burada artırdığımızdan dolayı iki olacak. Pardon, üç olacak. Çünkü en son A iki iken bu döngünün içine girdi. Şu an A iki en son buraya geldi ve A'mızı bir artırdık. A üç oldu. Bu döngüden çıkacağız ve B'miz sıfır olacak. Run yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A değerimiz üç oldu. En son üç yaptık. B değerimiz sıfır oldu. Ee, ve C değerimiz de ifade ettiğim gibi ilk başta dört kez bir ekledi. dört kez sıfır ekledi. Daha sonra dört kez bir ekledi. Ve daha sonra dört kez iki ekledi. Dolayısıyla C'nin toplamı da on iki oldu. Programımızı biraz daha değiştirelim arkadaşlar. Şu içteki döngüye bir şart ekleyelim. Örneğin şöyle diyelim. If diyelim. C büyük eşittir altı ise buradan çıksın, break diyelim. Yani döngüden çıksın. End ile döngümüzü kapatalım. Ve programı tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C'nin değeri altı olarak kaldı. Yani yapılan işlemi tekrar göz atalım. Ee, A yine e, başlangıç değerlerini atadık. A üçten küçük mü? Evet, küçük. Bu döngüye girdi. Büyük döngüye. Bu döngümüze girmiş oldu. Daha sonra B'nin dörtten küçük olup olmadığını kontrol etti. Evet, B'miz dörtten küçük. Daha sonra bu işlemi yaptı. İlk olarak sıfır değerini atamıştı arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi. Ve bu şart sağlanmadı. Çünkü şu an C'nin değeri sıfır. Dolayısıyla bu döngünün içine girmedi. Ve B'yi bir artırdı. Bu şekilde A sıfır iken dört kez yaptık. Daha sonra A'yı bir artırdık burada. B'yi sıfırladık. Tekrar başa geldik. A bir.
Bu sefer yine bu şart sağlandığından dolayı bu döngünün içine girdi. Ve C'ye dört kez bir değerini atamış olduk. Bu döngünün içine yine girmedi. Çünkü C değeri altının üzerine çıkmadı. Dolayısıyla B değerini yine aynı şekilde bir artırdık. Buraya geldi. A'yı bir artırdık. A değerimiz iki oldu. B değerimiz sıfır olduğu için tekrar bu döngünün içine girdi. Ve C'ye iki ekledi. Bu sefer C değeri altı oldu. Bir öncekinde dörttü. C değeri altı oldu. Ve bu şart sağlandı. Bu şart sağlandıktan sonra bu işlemi gerçekleştirdi. Yani break. Bu, bu buradaki break komutu arkadaşlar bu while döngüsünden çıkmasını sağladı. Yani genel while'dan çıkmasını sağlamadı. Eğer öyle olsaydı A'nın değerinin iki olarak kalmış olması lazımdı. Gördüğünüz gibi A değeri üç. Yani bu döngüden çıktık arkadaşlar. Bu döngüden çıktıktan sonra A'ya bir ekledik ve A üç değerini aldı. Ve B'yi sıfırladık ve çıkış yaptık. Dolayısıyla A'mız üç, B'miz sıfır ve C'miz altı oldu. Bu break komutu sayesinde. Evet arkadaşlar, while konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, kolay gelsin.